Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir pullu model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Modelimin hem yanımda bitmişi var hem de sizlere başlarken başlangıç noktasından güzel bir model anlatımını yapmak istiyorum inşallah. Hep birlikte nasıl başlıyoruz, nasıl bir pullar kullanmamız gerekiyor, bunların bilgilerini sizlere vermek istiyorum. Ütüde bir sıkıntı oluyor mu, pullarını genelde kaç milim kullanıyorsun diye birçok arkadaşımız gerçekten çok sorular geliyor. O yüzden sizlere detaylıca bir bilgi vermek istiyorum. Önümdeki yazma hanımlar her ikisi de yeşil ama ton farkını görüyorsunuz. Birisi haki, birisi koyu yeşil. Öncelikle şöyle pullarımdan sizlere bahsetmek istiyorum. Pullarım gold pullardır hanımlar. 6 milimliktir. Demir yani metal değildir ama ısıyı, ütüye, yıkamada hiçbir zarar görmeyen pullardır. Böyle kenarı delik 6 milimlik pullardır. Ben genellikle hep 6 milimlik pulları kullanıyorum. Birçok modelimde 8 milimlik kullanmış olduğum pullar da var ama onlar farklı hanımlar. Onları zaten modelleri anlatırken hangi modelde hangi pul kullanmam gerektiğini sizlerin açıklamasını yapıyorum zaten. Bu pullarımızı kesinlikle ütü yaparken de üstüne bez kullanmadan ütülüyorum. Hiçbir sorun olmuyor. Bizzat kendime de pullu oya yaptım, yıkadım. Hiçbir deforme olmadı arkadaşlar. Zaten yıkamada deforme olmaz. Ütüde deforme olmayan yazma yıkamada kesinlikle deforme olmaz. Bunlar gram halinde satılıyor hanımlar ama çok ucuz pullar diye tahmin etmeyin yani. Bir oyayı aldığınız pul en azından 20 TL yani 25 gram pul almanız gerekiyor. 25 gram pul da satıcısından satıcısına fiyat değişiyor. Bana soracak olursanız ben İstanbul'da yaşadığım için İstanbul Eminönü'nden toptancısından alıyorum hanımlar pullarımı. Toptancısından aldığım pullarda da kilo işi alıyorum. Kilosu hani orada değişiyor fiyatları. Kilo alırsanız şu fiyat diyor. Paketi hiç hani gram halinde tarttırmadan alırsam şu fiyat diyor. Gram halinde alırsanız bu fiyat diyor. Ona göre alacağınız grama göre fiyatınız değişebilir. Şöyle bir elimdeki yapacak olduğum modelin sizlere göstermek istiyorum arkadaşlar. Modelim bu şekilde, şöyle istediğiniz rengi istediğiniz pul çeşidiyle uygulayabileceğiniz bir model. Yazmam Reyyan marka haki yeşili hanımlar. Modelimizde tek seferde tamamlanan bir model. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Ben beğenerek işledim. Yazma müşterimin yazması. Sizlere de modelimi anlatımını yapmak istiyorum inşallah. O haki yeşili, bu da yine Reyyan marka koyu yeşil diye geçiyor hanımlar. Kod numarası 73.
İpimizde leylak marka, numarası yok. Koyu yeşil diye alırsanız birebir uyuma sahip. Şimdi hemen sizleri daha fazla bekletmeden modelimin anlatımına geçmek istiyorum. Modelimizin de bitmiş hali şöyle ekranda gözüksün. Şimdi hemen modelimize başlarken ipimizi bu şekilde tığımıza sabitledik. Ve geldik başlangıç noktamızdan giriş yapıyoruz. Buradan bakın böyle giriş yaptım. Bir tane zincir çektim. Şöyle orta boyda bir örümcek yapıyorum. Örümceğimizin ebatı da bu şekilde arkadaşlar. Bir mil üstü alıyorum. 2 zürafa atladım. 3. zürafadan giriş yapıyorum. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki, böyle ilmeğimi tamamladım. Çok da fazla ilmeği uzatmaya gerek yok. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir mil üstü alıyorum. Buradan ilmeği aldım. Bakın bir kapattım, sonra iki, sonra iki. İlmeği aldım. Bir kapatıyorum ilk bir, sonra iki, sonraki 3 kere de tamamlıyoruz. Önce ilmeği aldım, sonra bir, sonra bir tamamladım. Bir mil üstü aldım. İlmeği ilk kapatıyorum. Sonra 2, sonra 2. Şöyle gördüğünüz gibi 4 tane mil üstü yapana kadar devam ettim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. İlmeği dönzerdim. Dibinden hemen bakın şöyle geri dibine geçip buradan battım. Bir zincir çektim. Şöyle dönzerdim. İlmeğin içinden bu şekilde, pardon, 3 tane zincir çektim. Bir mil üstü aldım. Buradaki zincir halkasının içinden giriş yaptım. Önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki, bu şekilde ilmeğimizi tamamlamış olduk. Şimdi hemen pulumuzdan alıyoruz. Şöyle pulumdan aldım. Pulu bu şekilde kapattım. Kapattıktan sonra pulumu ipimle tığımın arasından şu şekilde arkaya atıyorum. Tekrar buradan kapatıp sıkılamış oldum. Şimdi ilmeğin arasından buradan batarak burada sabitlemiş oldum. Bir mil üstü aldım. Önce bir kapattım. Sonra iki, sonra iki ilmeği oluşturdum. Hemen pulumuzdan alıyoruz. Buradan kapattım. Şöyle arkaya atıyorum. Tekrar kapattım. İlmeğin arasından giriş yaptım. Bir mil üstü aldım. Yine aynı halkanın içinden giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki tamamladım. Ve pulumdan aldım, bu şekilde kapattım. Şöyle arkaya atıyorum. Şu arada ilmeğin arasından da batıp sabitledim arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel bir duruşa sahip oluyor. Bir mil üstü aldım. İlmeği önce bir kapattım, sonra iki, sonra iki ilmeği tamamladım.
Buradan pulumuzu aldıktan sonra yine aynı sistemle kapatıyorum. Şimdi burası tamam olmuş oldu hanımlar. Burada ben 4 tane pul kullandım. Siz isterseniz 5 tane de pul, pardon 4 kullandım ben. İsterseniz 5 tane de pul kullanabilirsiniz. Ütülerken de biraz böyle dönen yerlerini düzelterek ütülerseniz daha düzgün bir oya ortaya çıkmış olur. Şimdi 1 2 zincir çektim. Bakın 1 2 3. zürafadan giriş yaptım. 3. zürafadan giriş yaptım ve bunun bu şekilde yatay durmasını sağladım. Bir zincir çekiyorum. Yine orta boyda bir örümcek yaptım. Bir milüste alıyorum. 2 zürafa atlıyorum. 1 2 3. zürafadan giriş yaptım. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2. Şöyle hemen 2 tane yapacağım. Çok da fazla yapmayacağım hanımlar. Zaten gördüğünüz gibi oya kalıp gibi duruyor. Hiç sizi yormayan bir oya diyebilirim. 1 2 3 zincir çektim. Bir milüste alıyorum. Buradaki ilmeğin içinden önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2 ilmeği bu şekilde tamamladım. Bir milüste alıyorum. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2. Önce ilmeği aldım, bir kapatıyorum. 2 2. İlmeği aldım, bir kapattım, 2 2. 4 tane trabzan yapıyoruz burada. Bakın bu şekilde 4 tane. 1 2 3 4 5 zincir çektim. Şöyle modelimi döndürdüm. Hemen buradan dibinden giriş yaptım. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bir milüstü aldım. Buradaki ilmeğin içinden giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ilmeğimizi kapattık. Şimdi pulumuzdan alıyoruz bu şekilde. Şöyle kapattım. İlmeğin içinden de bunu buraya sabitliyorum. Şöyle bakın, ilmeğin içinden de batmış oldum. Arada zincir çekmiyorum. İlmeği aldım. Önce bir kapattım. Sonra 2, sonra 2. Böylelikle 3 seferde ilmeği çıkmış oldum. Buradan pulumuzu alıyoruz. Kapattım. Şöyle arkaya attım. İlmeğin arasından battım. Bir milüste aldım. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2. Pulumuzdan alıyoruz. Modelimiz hızlı ilerleyen bir model. Gösterişi de bir model arkadaşlar. Sıkmayacak sizi diye düşünüyorum. Bir de şunu söyleyeyim. Bana her model kolay geliyor aslında. Çünkü çok fazla el işi yaptığım için elim artık serileşti. Önce bir kapattım, sonra 2, sonra 2.
Pulumu aldım, kapatıyorum, arkadan attım ve buradaki ilmeğin arasından giriş yaptım. Bakın arkadaşlar, şöyle çok hoş duran bir model. 1 2 2 zincir çekiyorum. 1 2 3. zürafanın içinden battım. Bir zincir çekiyoruz ve orta boyda bir örümcek yapıyoruz. Bir mil üst alıyoruz. 1 2 3. zürafadan giriş yapıp tekrar gülümüzü yapmaya başlıyoruz. Modelin bakın arkadaşlar bu şekilde sizlerin çok beğeneceğini düşünmüş olduğum bir model. Hem burada modelimizin bitmiş hali var. Şöyle göstereyim. Yani her iki yeşil farklı tonlarda iki tane yeşil diyebilirim. Şöyle gösterelim. Hatta şunu da şöyle göstereyim ki aynı tarafa dönük olsun yönleri. Bugünkü modelim de bu şekilde hanımlar. Umarım beğenirsiniz. Sizlerin beğenileri bizler için çok kıymetli. Beğeni yaparak desteklerinizi esirgemezseniz çok mutlu olurum. Normalde yeşil şöyle baktığınız zaman yeşil deriz, yani geçiş deriz ama her yeşilin ayrı güzelliği var diyebilirim. Bugünkü yeşillerim de bu şekilde hanımlar. İstediğiniz renge, istediğiniz pul rengiyle de bu modeli uygulayabilirsiniz. Örecek olanlara kolay gelsin diyorum. Bir başka modelimde buluşmak üzere. Allah'a emanet olunuz.